Evet, benzin istasyonuna geldik. Tutar belirlemedin.
Belirlenecek bir yer yok.
Kendi benzini kendin alıyorsun. <laughs>
Evet. Basıyor.
Şşt, pompacı. <laughs>
Yok. Burada litresi 2 euroymuş arkadaşlar. Türkiye'de ucuz. 60 lira falan yani euro karşılığı TL'de baktığında. Türkiye'de 35 lira. Vallahi 1 euro gibi Türkiye'de. Natural 95, Süper 95 aynıdır herhalde değil mi?
Aynıdır inşallah.
25 lira almış.
50 euro tuttu. Damlat damlat. Bu da güzel bir tecrübe oldu. Evet, benzinimizi aldık. Şimdi ödemesini yapmaya gidiyoruz. Kocaman.
Sonra deme, vay efendim beni Avrupalara getirmedin. İşte bana Avrupa'da benzin almadın.
<laughs> Harikasın. Teşekkür ediyorum.
11 numara.
11. İngilizce ne demek? <laughs> 11. <laughs> Evet.
11 station. Evet. Yine bir iletişimle karşı karşıyayız. 11 station.
Evet. 56, 27 euro. Kartla ödüyoruz. İşte bu kadar.
Sorry. This one?
Burada da konuşturdu İngilizcesini.
Okay. Thank you.
Benzin de almadık demeyiz.
Yani arkadaşlar yabancı dil öğrenin. Bakın yabancı dil hayat kurtarır. Herkesin ilk başta yapacağı şey yabancı dil. Yabancı dili öğrenin, gerisi ondan sonra zaten geliyor. Rahat olun. Şimdi ülke dışına çıkmaktan korkmayın. Yapın bunları. Bunlar sizi geliştirecek şeyler. Ama yabancı dil şart.
Ufkunuzu genişletin arkadaşlar.
Yabancı dil şart. Bugün Bursa'daydık ya. Bugün Almanya'nın Nürnberg'den çıktık. Şimdi Prag'a doğru gidiyoruz. Çekya'nın Prag'ına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım.